Bazı şeyler vardır kimse sana anlatmaz. Ama bilmediğinde hep bir adım geride kalırsın. Hani bir gün duyarsın da, nasıl yani bunu herkes biliyor muydu dersin ya. İşte şimdi, o bilgileri öğrenme zamanı. Hazır ol çünkü birazdan duyacakların, kafanda bir şeyleri değiştirecek. Paranın değeri neden sürekli düşer? Aynı parayla geçen yıl üç şey alabiliyordun. Bu yıl sadece iki şey alabiliyorsun. Çünkü enflasyon dediğimiz şey, paranın alım gücünü azaltır. Yani paran cebinde duruyor ama sessizce değer kaybediyor. Merkez bankaları para bastıkça, piyasada para çoğalır ama ürün miktarı artmaz. Talep aynı, ürün az, fiyatlar yükselir. Sonuç aynı parayla daha az şey alırsın. İşin garibi şu, bu hep olur. Ve çoğu insan neden olduğunu asla öğrenmez. Çünkü bu bilgi okulda öğretilmez. Ama hayatında her gün etkisi var. Bir kredi notun olduğunu biliyor muydun? Bir gün bir şey alacaksın. Ama sana güvenmeyecekler. Çünkü bir yerde senin adının yanında bir sayı var. O sayı ne kadar düşükse o kadar güvenilmez sayılıyorsun. Adı kredi notu. Bankalar seni bu sayıya göre değerlendiriyor. Ama ilginç olan şu. Bu notu sen farkında olmadan oluşturuyorsun. Faturaları zamanında ödemedin mi puanın düşer. Kredi kartını düzensiz kullandın mı yine düşer. En acısı ne biliyor musun? Bu sistem hep vardı. Ama kimse sana bunu okulda söylemedi. Birini yalancı olduğunu anlamanın bilimsel yolu. Yalan söyleyen biri genelde gözünü kaçırmaz. Tam tersine sana bakar. Çünkü savunmada değil, inandırmak ister. Ama beynine küçük sinyaller sızar. Dudaklar gerilir, omuz hafifçe düşer, cevap gecikir. Bu hareketlere mikro ifade denir. Ve çoğu insan bunları fark etmez. Ama fark eden biri varsa, yalanı yakalayabilir. İşin garibi mi? Bunların hepsi bilimsel olarak incelendi. Ama okulda asla anlatılmadı. Reklamlarda, sosyal medyada kullanılan ikna taktikleri. Bir ürünü hiç ihtiyacın yokken aldın mı? Ya da bir videoya neden durduk yere tıkladığını düşündün mü? Çünkü sana sadece bir şey gösterilmedi. Sana bir fikir ekildi. Renkler, sesler, tekrar eden cümleler, o ünlü yüz. Hepsi beyninin karar bölümünü hedef alır. Buna bilinçaltı yönlendirme denir. Sen özgürce seçtiğini sanırsın. Ama aslında seçtirildin. Ve bu taktikler yıllardır kullanılıyor. Ama kimse sana bunu okulda anlatmadı. E-postalar neden hep merhaba ile başlar? Hiç düşündün mü? Neden neredeyse her e-posta merhaba ile başlar? Çünkü insanlar önce mesajı değil, niyeti okur. Bir kelimeyle güven verir, iletişimi yumuşatırsın. Bu bir dijital görgü kuralı. Ve iş hayatında küçük bir kelime çok büyük fark yaratır. Ama ilginç olan şu. E-posta nasıl atılır? Kimse anlatmaz. Çünkü bu da okulda öğretilmeyen bilgilerden biri.
Kırmızı ışıkta geçmenin cezasından daha büyük bir risk var. Kırmızı ışıkta geçmek sadece ceza almakla kalmaz. Ama asıl büyük risk beynin aldığı sinyaldir. İnsanlar kırmızı ışıkta geçtiklerinde gözümle görmek kısmı devreye girer. Ve o an beyin karar mekanizması bozulur. Araştırmalar, kırmızı ışıkta geçmenin hızla karar verme becerisini zayıflattığını gösteriyor. Yani, anlık bir hatayla başka bir kaza yapma riski artar. Bu okulda öğrenilmedi. Ama hepimizin hayatını etkileyebilir. Beynimiz aslında aynı anda iki şeyi yapamıyor. Hepimiz çoklu görev yapabildiğimizi zannediyoruz. Ama gerçek şu. Beynimiz aslında aynı anda iki şey yapamıyor. Ne kadar çabuk geçiş yaparsak yapalım, bir işten diğerine geçtiğimizde her iki işte daha yavaş olur. Bu durumu multitasking diye adlandırıyoruz. Ama bilimsel olarak bu bir yanılgı. Yani gerçekten dikkatini verdiğinde her şey daha verimli olur. Ama okulda bunu asla anlatmadılar. Beynini doğru kullanmanın sırrı bu işte. Neden zenginler daha az vergi öder? Zenginlerin fakirlerden daha az vergi ödediğini duydun mu? Peki, bu nasıl mümkün? Aslında vergi yasaları zenginler için daha avantajlı. Çünkü gelir değil, sermaye üzerinden vergi öderler. Yani kazançlarının çoğu yatırım gelirlerinden, hisse senetlerinden, gayrimenkullerden gelir. Bu gelirler genellikle daha düşük vergi oranlarıyla vergilendirilir. Oysa maaşla çalışan biri her ay gelir vergisi öderken zenginler vergi kaçırmak için çeşitli boşluklardan faydalanırlar. Kimse sana bunu okulda anlatmadı. Ama gerçek bu. Bugün okulda asla öğretilmeyen bazı bilgileri birlikte keşfettik. Umarım öğrendiklerin hayatınıza dokunur ve bakış açınızı değiştirebilir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istersen hemen abone olmayı unutma. Çünkü daha keşfedecek çok şey var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Unutma, bilgi her zaman güçtür. Hoşça kalın.